Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün önemli bir durumdan dolayı bu videoyu çekiyorum sizlere. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Terra Virtua'nın Hindistan Süper Ligi ile yapmış olduğu bir NFT anlaşması var. Haber yeni bir haber değil. Hani üzerinden zaman geçti. Üzerinden zaman geçmiş bir haber ama şu anda şu BTC'nin saldığı günlerde önem taşıyor. Çok büyük önem taşıyor. Şu an ekranda gördüğünüz üzere Terra Virtua'nın Hindistan Futbol Süper Ligi ile yapmış olduğu bir anlaşma var. Ve bu anlaşma kapsamında Terra Virtua futbol takımlarıyla NFT'ler çıkartacak. Atıyorum X1 futbol takımının futbol kadrosunu, oyuncuları ile ilgili özel NFT'ler çıkartacak ki bunu da çıkarttı ve Twitter hesaplarından bazı paylaşımları yaptılar. Şimdi buradaki Hindistan önemi ne? Arkadaşlar hani sizlerin de bilmiş olduğu üzere BTC bundan yaklaşık 5-6 ay öncesinde 60 dolarlarda, 60 bin dolarlardan 30 bin dolarlara geri çekildiğinde Hindistan ve Çin'den gelen haberler yüzünden büyük bir önem taşımıştı. Hani birkaç gün içerisinde olmuştu ve şu anda da BTC'nin bu salmış olduğu günlerde Terra Virtua yeni NFT'ler yayınlamaya başladı. Peki bu neyi önemsiyor? Bitcoin'in bile girmekte zorlandığı bir piyasaya, yani Hindistan'ın Bitcoin düşmanlığını biliyorsunuz geçmişten. Hani Bitcoin'in bile girmekte zorlandığı bir borsaya adamlar gitti anlaşma yaptılar. Ve şu anda NFT'leri satışa çıkarttılar, Hindistan'da da dahil olmak üzere. Hindistan bunun üzerine şu günlerde eğer ki borsa ve borsa açıklaması yapar ve bunun üzerine de derse ki zamanında yasaklamış olduğumuz hani Bitcoin madenciliğini tekrardan kullanıma sokuyoruz, çok önemli bir pazar açılır. Çünkü Asya borsasının lideri olan Huobi borsasının günlük hacmi 45 trilyon dolar. Eğer ki bu hacime Hindistan'da eklenirse bu hacim büyür. Bitcoin'in hacmi büyür ve Bitcoin'in salmış olduğu şu günlerde Bitcoin önemli bir toparlama sürecine girer. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar, bu haber haricinde önümüzdeki günlerde Terra Virtua'yı inceleyeceğiz. Şu günlerde önemli bir artış var. Hacminde çok büyük bir büyüme var. Hani analiz listemize eklediğimiz coinlerden birisi. Sizin de bir isteğiniz olursa belirtin. Kendinize iyi bakın.